Bakayım.
Biz şimdi Fatih'le bir pet shop'a geldik. Buradaki hayvanlara bakacağız. Gel bakalım.
Tav- Tavşanı gördün mü tavşanı?
Gel.
Baba kedi var baba. Baba.
Bak bak bak. Ay Fatih gördün mü? Ne kadar güzel tavşan var bak bak.
Kedi nerede?
Pembiş gözleri var bak Fatih.
Kedi nerede?
Bak Fatih. Tavşana bak tavşana.
Kedi nerede?
Kediye sonra bakarız. Önce tavşana bakalım. Çok tatlı değil mi anneciğim? Elini ısırmasın, dikkat et. Çok güzelmiş. Bembeyaz. Bak burada onun yemi suyu da var. Peki buradakiler neymiş bakalım mı? Ay burada da küçük küçük tavuklar varmış. Tavuklar varmış. Aşağıda neler varmış? Ay güvercinler çok tatlılar. Değil mi?
Güvercin buradan geliyormuş değil mi?
Evet, bize gelen güvercin demek ki buradan gelmiş değil mi? Gel gidelim bakalım başka neler var.
Evet.
Gel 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 gel. Hadi yürü.
Buradan nerede?
Hadi içeriye girelim. Bak burada güzel bir kedi evi varmış. Çok güzel kafesler varmış. Gel bakalım. Bak burada kedilerin tırmanma şeysiymiş, gördün mü? Kediler bunda tırnaklarını biliyorlarmış. Gir bakalım. Ne kadar çok kuş var bak bak bak. Gel. Bak gidelim şuradaki kuşlara bakalım gel.
Onlar altmış beş lira istersen abi.
Bak bak bak. Ay çok güzeller. Bak bunlara bak. Çok güzeller.
Hı?
Bak bak bak.
Onlar eke, onlar yavru değil.
Ay çok güzellermiş.
Konuşmaz onlar. Yok, onlar eke, konuşmaz.
Ne kadar çok hayvan var bak. Fatih bunlara bak. Fatih bunlara bak.
Yavaş ol.
Çok tatlılar. Balıklara da bak gel.
Korkutma ablacığım yavaş.
Fatih balıklara bak.
Ay yavaş.
Çok tatlılar. Bak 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 bak. Bir sürüler. Sevdin mi burayı? Hı? Çok güzeller değil mi? Bir sürü balık var. Bir sürüler.
Güzel gördün mü?
Fatih şaşkın şaşkın bakıyor.
Bak bir. Bak bir
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ay bak.